Evet arkadaşlar, e, kamerayı değiştiremedim. Hani ben profesyonel şeyci olmadığım için kendi telefonumla çekmeye çalışıyorum. Ve onunla çekerken de ön kameradan arka kameraya geçiş var diye hesapladıydım ama öyle bir şey yokmuş. Videoyu durdurup yeniden başlattık. Ben yokum ekranda. Malzemeleri göstereceğim size. Yani acemiliğimizin kutusuna bakmayın. Dediğim gibi profesyonel değiliz. Sadece amacımız size bilgi vermek. Şimdi bize lazım olan şey, e, elimizde ekran kartlarımız var. Zaten bunlara para vermeyeceğiz. Bizim için en değerli olan şey o. Bu işin en çok para tutan kısmı ekran kartları. Ee, şunu da belirteyim. dört gigabayt bin elli Ti'lerle maalesef kazılmıyormuş. Yani düne kadar ben kazılıyor diye düşünüyordum ama maalesef onunla kazılmıyormuş. Eğer onunla ilgili bir detaylı bilgi bulabilirsem yine yardımcı olacağım. Onun dışında dört gigabayt beş yüz yetmişler, e, yaklaşık bir ay kadar kazabilecekler. E, onun için zaten bunu anlatacağız. Direktmen bu işlemi yaptıktan sonra hepiniz kazabileceksiniz bu kartlarla. E, bin altmışlar zaten kazıyor. Onlarda bir problem yok. E, bin yetmişler, bin seksenler bunlar kar getiren, beş yüz seksenler iyi kar bırakan kartlar. Bunlardan ne kadar çok elinizde varsa o kadar iyi kazanç sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu işte en büyük gider olarak elektrik masrafı. E, yani hani bu biraz çeşitli şeyleri var. Her bölgede fiyatlar farklı, birim fiyatları farklı olduğu için anlaşmalı arkadaşlar varsa onlara gayet uygun gelecek faturaları. E, ama anlaşmasız direkt cepten kullananlar varsa onlar biraz yüksek meblağ ödeyebilirler. Ama şu an mining çok karlı bir durumda olduğu için eskiye göre, mesela ben bu işe iki bin on yedide başladıydım. Çok karlıydı. İşte ben iki bin liradan ekran kartları aldım. İşte bin beş yüz liradan anakartlar aldık. Şu Riser'lara, Riser dediğim alet var, birazdan göstereceğim. Tanesine yetmiş lira verdik, aldık falan. Para kazanıyorduk o zamanlar. E, iki yüz milyar kadar bir borca girdik. Sonra tabii bu mining işi patlayınca bu borç da bize kaldı. Aynı durumları siz yaşamayın ama bu işe yani sıfırdan girmeye kalkmayın. Evet, belki bu ay, bir ay, iki ay, üç ay çok karlı gidebilir ama dört ay sonra ne olacağının hiç garantisi yok. Belki daha da karlı olacak. Tabii o da olabilir ama bir anda fiyatlar düşebilir, her şey düşebilir. Komple batabiliriz. Ee, bu sebepten dolayı dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, şimdi e, bize lazım olan şeyler zaten az çok belli. Ekran kartlarımız mevcut. Şöyle kamerada göstereyim. Bir tane ekran kartımız var. Şimdi e, çoğu arkadaşımız şeyi düşünüyor. Hani tek bir bilgisayara tek kartı bağlayayım, hiç düzenimi bozmayayım. E, şu şekilde hani e, takılı dursun. Ben o bilgisayarı açayım, programı da açayım, çalışsın. Para kazanayım. Acaba beni kurtarır mı diye düşüncesi var. E, şimdi bu işte önemli olan iki şey var. E, bir tanesi elektrik sarfiyatı gider olarak. İkincisi kartları bir araya ne kadar toplayabilirseniz, hani hepsi birbirine e, megahash dediğimiz bir hız var. Yani kazma hızımız. Yani bir yerde bir madenci çalıştırırsanız tek başına ne kadar kazabilir?
Ama on tane madenci bir bölgeye gönderdiğinizde kaç dakikada kazabilir? Böyle bir mantık var. Yani hızınız, kartlarınız kaç tane yan yanaysa, ne kadar çok güçlüyseniz e, kazabileceğiniz, yani yakalayabileceğiniz şahar ediyoruz biz ona. Yani yakalayabileceğiniz, alabileceğiniz iş sayısı ne kadar çok olursa kazancınız da o kadar iyi oluyor. Daha verimli oluyor. Yani tek kartla bir gün boyunca çalıştırsanız atıyorum on şahare yakalayabilir toplamda. Ama on kartla bir gün boyunca çalışırsanız yüz değil de yüz elli tane yakalayabiliyor. Yani yüz elli tane yakaladığınız zaman da size gelen, hani bu işten pay olarak hesabımıza yatan kısım daha çok oluyor, daha yüksek oluyor. E, onun için hani en azından üç kartla, hani anakartlarınıza göre üçlü, dörtlü, e, yani ikili, birli bunları çok tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi kazandığınız elektrik faturasına gider. O sebepten dolayı mümkün olduğunca çoklu yapmamız gerekiyor. E, şimdi gördüğünüz gibi anakartımız, ben bir tane hani BioStar T B iki yüz elli B T C anakart var elimde, örnek size gösterebileceğim. Şimdi bizim için önemli olan şu. Yani anakartını biliyorsunuz biz buraya, yani P C I slotuna takıyoruz normalde ekran kartlarını. E, ama mining yaparken riser dediğimiz, biraz önce göstereceğim ya da şöyle hemen göstereyim. Riser dediğimiz şöyle bir aletimiz var arkadaşlar. Bunun özelliği ekran kartını buraya takıp, e, bunun ucundaki şu aparat, bakayım kameraya getiremedim. Evet. Şu aparat sayesinde şu gördüğünüz anakartımızda bulunan şu gördüğünüz slotlara, şunlara birer tane ekran kartı bağlayabiliyoruz. Tabi bunun için de biraz güçlü bir power'a ihtiyacımız var. Elimizde yedi yüz watt, yedi yüz elli watt power'lar varsa bunları ikişerli, üçerli şekilde bağlayabiliriz. Onlar için de aparatlar var. Nasıl yapılacağını onu da size göstereceğim. Hangi aparatla olduğunu. Yani çok büyük paralar vermeden eldeki imkanlarla yapacağız. Bendeki mesela bu altılı bir anakart. Yani altılı, üçlü, beşli dediğim şu arkadaşlar. Yani bakın şu gördüğünüz P C I slotlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu anakartta altı tane var. Şu gördükleriniz bu anakartın, yani şu ekstra P C I güçleri beslemek için, yani bunlardan verim alabilip, e, altı ekran kartını birden çalıştırabilmeye yarıyor gördüğünüz gibi. Burada ikişer tane falan var. Bir tanesiyle besleseniz de oluyor. Bazıları tümüne beslenme istiyor sizden. Ona göre şey yapmak gerekiyor. Hemen şu Riser'da bir parçalarına böleyim, size göstereyim neler olduğunu. Bu Riser'ın da çeşitleri var. on liraya satılanları var eski tip. Yani yirmi liraya satılanları var. E, efendim neymiş, akım korumalıdır. Tamam, evet doğrudur. Akım korumalıları var. Riser'ın iyisi var, kötüsü var. Yani kötü derken sorun çıkartmayanı var. Bazı Riser'lar ucuz diye hata verebiliyor. Sürekli ringden düşmeler olabiliyor. Ama standart Riser'lar var. Şimdi eskiden Riser'lar çok pahalıydı. Çünkü mining'de malzeme bulmak çok zordu. Gerçi bu ara gene zorlaştı ama. Ee, yani bu mining'i yapıp batıp benim gibi batmış olan arkadaşlar var. Ve bunlar da elimizde yüzlerce binlerce vardı. Ee, çoğunu hediye ettik. Rastgele sağa sola verdik. Şimdi bu Riser'ları bazı arkadaşlar, elinde tutan arkadaşlar yirmi liradan, yirmi beş liradan, on beş liradan satanlar var. elli lira fiyat çekenler var. Ee, mümkün olduğunca ne kadar ucuz alırsak o kadar kârdır arkadaşlar. Yani mining'den para kazanmanın en büyük yolu sistemi ucuza mal etmek.
Bu en önemli şey bu yani. Riser dediğimiz cihazımız bu. Bunun üzerinde ekran kartını takabileceğimiz bir slotumuz. Ee, şu P C I kabloyla da anakarta bağlayacağımız diğer aparatımız. Bir de şuradan bu riser'ı beslememiz gereken bir elektriğimiz var. İster şu aparatla, yani SATA'yla bağlayabiliyorsunuz bunu. İstiyorsanız bunu buradan çıkarıp şuradan direktmen eğer hani on iki volt girişiniz varsa oradan verebiliyorsunuz. altı pin girişle besleyebiliyorsunuz. Tabi bunu SATA'yla beslenenleri oluyor. Molex'le beslenen SATA'lar oluyor. Molex'le beslenen riser'lar oluyor. Değişiyor bunlar. Ee, çeşit çeşit. Ben bir tane örnek olsun diye koydum size. Şimdi yapacağımız işlem şu. Ee, riser'ımıza ekran kartımızı takıyoruz. Tek elle yapmaya çalıştığım için kusura bakmayın. Şöyle koyayım ben size göstereyim. Ekran kartımızı şöyle taktık. Tabi bunlar için kasa yapabilirsiniz. Masalara sabitleyebilirsiniz bu riser'ları. Önemli olan düşmemesi, oynamaması bunların. Şimdi ekran kartını taktık. Şu şekilde masanın bir yerine sabitleyebilirsiniz bunu arkadaşlar. Hani düşmeyecek şekilde. Buraya çıta yapabilirsiniz. Yani kendinize rig kasaları dediğimiz kasalar var. Onlardan kendiniz yapabilirsiniz tahtalardan. E şimdi ekran kartını zaten power'dan besleyeceğiz şuradan. E, bunu da anakarta takabilmek için şunu yapıyoruz arkadaşlar bakın. Yani şunu, bunu elektrikle besleyip bir yere sabitledikten sonra şu, şu uçları şu bölgelere tek tek takıyoruz. Yani burada püf noktası var. Bakın şu boş olan çentik kısmı mutlaka ama mutlaka anakartın yani bu şey tarafına bakacak. Bizden tarafına doğru bakacak takarken. Tutup da bunu şu şekilde ters taktığınız anda, ki bu takılabiliyor. Bazen takıyorlar bunu. Yani böyle bir şeyler yapabiliyorlar. Bakın şu şekilde şu şekilde takılabiliyor. Böyle taktığınız anda kartı yakarsınız arkadaşlar. Unutmayın bakın arkadaşlar, püf noktası şu. Bunu şu şekildeyken, bir tabi bilgisayar kapalıyken takacaksınız bunları. Şu şekilde takıyoruz. Yani şu çentik mutlaka bize bakacak. İçe bakacak yani. Ekran ana, anakartın girişlerinin olduğu bölgeye bakacak. Bakın şu şekilde takıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu taktık. Bunu şu ekran kartımızı bir yere koyuyoruz. Sabitliyoruz bunu. Bunu sabitliyoruz arkadaşlar. Sonra açtığımız zaman çalışmaya başlıyor. Buraya altı tane bu şekilde dizebiliyoruz. üç tane olanlar üçlü çalıştırabilir. dört tane olanlar dörtlü çalıştırabilir. Evet, hemen anakart örneklerini göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar, hani anakartlara bir sürü para verelim, bir dünya, bir dünya para verelim diye bir derdimiz yok bizim. Gördüğünüz gibi bakın bu ne? D D R iki eski tip.
E serisi işlemciyle çalışabilen bir anakart yedi yüz yetmiş beş bin. E, bunlardan çoğumuzun elinde mevcut olabilir. Bizim için önemli olan şey ne arkadaşlar? Üzerindeki P C I X giriş sayıları. Yani şu sayılar, şunlar P C I X'ler bizde kaç tane varsa gördüğünüz gibi buna bakın bir, iki, üç, dört. Yani ben bu anakarta dört tane ekran kartı bağlayabilirim riser'lar yardımıyla. E, şimdi dört tanenin avantajı ne bize? Eğer elinizde yedi yüz elli watt power'lar varsa kaliteli seksen plus. Bir tanesiyle üç ya da dört tane ekran kartını çalıştırabiliyorsunuz. Yani bir power'ı buna bağlayıp şuraya koyup e, dört tane de ekran kartını bunun etrafına koyup ya da bir kasa gibi bir şeyin içine bunu yerleştirip dört tane kart çalıştırabilirsiniz. dört kart çalıştığınızda şu anakartları piyasada yüz liraya yüz elli liraya bulabiliyorsunuz. Sistem olarak. Ya zaten elinizde power var. Hani yüz elli lira gibi bir rakam verip şunu almak çok mantıklı. Çoğumuzun dükkanında olabilir. Hani internet bölümünde kullandığı bilgisayarlarda olabilir. Benim sizden ricam bilgisayarlarınızı açacaksınız, bakacaksınız. Üzerindeki P C I slot kaç tane? üçten aşağısını tavsiye etmiyorum. Mümkün olduğunca üçerli çalıştıralım. Çünkü ne kadar çok sistem çalıştırsak o kadar çok elektrik sarfiyatı olur. Bu da sizin karınızı düşürür. Önemli olan dört tane ve üzeri yapabilmek. Bu gördüğünüz dörtlü bir anakart. D D R iki, D D R üç olması hiç önemli değil. Ha, bu eski anakartların şöyle bir özelliği var. Bunların mutlaka BIOS'larını güncellememiz gerekiyor. Çünkü BIOS'ları ne kadar güncellersek, ne kadar güncel olursa sistemin stabil çalışması, yani iyi çalışması o kadar iyi oluyor. Sistem o kadar iyi çalışabiliyor. Hemen gösterdik bu dörtlü anakartı ucuz yollu olduğu için. Şu elimizdeki altılı anakartı, onu da tekrar alalım buraya. Bakın arkadaşlar. Evet. Bu da yedinci nesil bir anakart. altı ve yedinci nesil işlemcilerin çalıştığı. Gördüğünüz gibi. Bizim için önemli olan nedir? P C I slotları. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altılı anakart. Yani bu altılılar falan çok büyük paralara satılmıyor. Ha, normal anakart piyasasında iki yüz elli lira, üç yüz lira. Çoğumuzun sisteminde, anakartında vardır. Bilgisayarların içinde olabilir. Dediğim gibi sizin niye, sizlerden istediğim yapmanız gereken açıp anakartlarınıza bakmanız. Evet, bir saniye. Evet, şimdi bir örnek olsun diye bir tane daha anakart getirdim. Evet, bu da on ikili. Yani bu işin kralı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların üzerinde on iki tane slot var. Ee, gene aynı şekilde yani buna da on iki tane bağlayabiliyorsunuz. Ama bunu on ikiyi bağlayabilmek için mutlaka bir tane bin altı yüz ellilik, bin sekiz yüzlük, iki binlik bir power'ınız olması gerekiyor ki bu kadar kartı besleyip, bu kadar riser'ı besleyip sisteminizin çekmesi gerekiyor.
E, durum bu. Yani şöyle on ikilik anakartları profesyonel işi. Ya bizim paramız var, bu işi yapabiliriz. Bu işi biz ciddi yapmak istiyoruz. Profesyonelce, profesyonelce yapmak istiyoruz diyen arkadaşlar on ikiliklerden alıp yapabilirler. Bunların da piyasası bin beş yüz liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Yani ne bulursanız, şu an mining'in fiyatları yükseldiği için, yani mining'de kazanç yükseldiği için ister istemez yan malzemelerin fiyatları çok yükseldi. Ama gene bazen uygun satanlar oluyor. Denk gelirse onlardan gene bulup yardımcı olmaya çalışırız size.